Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün annemle Smart Cups oynuyoruz. E,
Nasıl oynuyoruz anlat bakalım.
e, ilk beş e, çeşit e, neydi?
Bardak.
Bardağımız var. E, oyun altı kişi oynanıyor en fazla. E, rengimi, renklerimiz kırmızı, yeşil, siyah, sarı, mavi.
Evet, ne yapacağız?
E, kartı açıyoruz. Hangi renk çıktı? Şöyle. E, biz buna şöyle
Renklerine göre ilk önce dizen kazanır.
mavi. Bir de nasıl anlasın? Şöyle çıktıysa üst üste çizeceğiz ya.
Evet.
Çizeceğiz diyorum ya.
Dizeceğiz.
Mavi çizeceğiz. Kırmızı, yeşil öne.
Sarı. Evet. Haydi başlayalım.
Sen aç. Hep sen kazanıyorsun.
Her zaman.
Her zaman.
Taş, kağıt, makas hatırlatırım. <laughs>
Ya.
Evet. Açayım mı?
Aç. Aç.
Evet, hadi bakalım. Bakalım.
Aa, bu ne? İlk kez yapıyorum. Yeşil, kırmızı, siyah, sarı, mavi.
Sen bu ne diye bakana kadar.
<laughs>
Ben biraz şöyle getireyim arkadaşlar da görsün.
Ee, kazanan kartı alıyor.
Hı. Evet. Benim.
Ben sıra sıra açalım.
Aç, açınca önce kameraya göster. Hı, şimdi yere koy. Hemen yapalım.
Dur, ters koymuşum. Şöyleydi.
<laughs> Rakip tanımam.
<laughs> Elle buraya.
Bunu da alıyorum.
Sen aç.
Biraz daha şöyle mi yaklaş, yaklaştırayım arkadaşlar da rahat görsün.
Ben hiç oynamadım.
Hı, baykuş.
Bakma. <laughs>
Yok, ekrana gösterdim.
Yaptım.
Evet. Aç bakalım kart. Wow. <laughs> Vay. Bravo, tebrik ederim. Yalnız bende bir durukluk var.
<laughs> Ben hepsini oynamıştım var bunu tek başına.
<laughs> Aç aç. Koy bakalım. Bu sefer ben alıyorum.
<laughs> Al. Kim açıyor?
Ben açacağım. Ben de bakmıyorum, şöyle bir göstereyim hemen. Buraya koyalım. Hı.
Neyse. Doğru değil mi?
Siyah, kırmızı.
Ver bakalım.
Doğru. Al bakalım kartını.
K- kelebek. Arkadaşlar benim dişim çıktı.
Evet, hadi aç bakalım kartını.
Ben mi açayım?
<laughs> Şöyle gösterelim.
Oldu. <laughs>
Tamam, bu benim kartım. Bekle. Ha, ben açacağım. Şunları bir açayım. Açıyorum.
Açma.
Ay.
Ay görünmedi.
Uçtu.
O ne?
Nasıl şöyle koyayım? Hı. <laughs> Hayır, şöyle yapayım. Pardon arkadaşlar da görsün. Hı.
Çöz çöz. Seninkini de ben çözeceğim. Ay, kim açıyor?
Ben açıyorum tabii ki. Bilen açıyor arkadaşlar kartı.
Evet.
Hayır, hayır, hayır.
Hayır, hayır.
<laughs> Bir saniye, siyah burada kırmızıyla yeşilin arasında.
Oldu.
Sarının üstünde değil.
Nasıl oldu?
Bak kırmızıyla yeşilin arasına koyacaktın onu. Hemen devam ediyorum.
Böyle mi?
Sarı bu, bak sarı önde. Yeşil arkada. Yeşilin orada siyah var. Üstünde kırmızı mavi. Hop alırım. <laughs> Size de gösterelim arkadaşlar.
Aldım. Ay ne kadar çok kaplamışsın.
<laughs>
Ben açayım bari.
Hayır, ben kazandım.
Ya ne?
<laughs> Ben açacağım. Ben kazandım, ben açacağım.
Sarı.
<laughs> Şöyle koyayım. Heh, evet. Bunu da aldım. Ben açacağım.
Ya ne?
Kazansaydım.
Açalım.
Şöyle. Ben açmamışım.
Bana ne?
Ben açmamışım iyice. Neyse al hadi.
Dur doğru. Siyah mavi kırmızı.
Siyah, sarı, mavi, yeşil, kırmızı.
Açayım bari.
Çabuk çabuk çabuk.
<laughs>
<laughs> Dur bekle. Evet, aç bakalım.
Ay. Alamadım. Rabbit.
Evet. <laughs>
Oo! Kartım düştü.
Yeter. Benim kazanmam lazım.
Yere düştü benimkiler.
Al.
Aldım aldım.
Tamam. Ben açıyorum.
Açma. <laughs>
Direkt açacağım buraya. Şöyle. Ha. <laughs> Bunu da alayım.
Ah, tırnağım battı.
Bunu da alayım. Evet. Aç bakalım.
Sen aç. Neyse.
Aa, ben neyse aç, sen aç. Evet.
Arasında olacak, arasında.
Ne arasında? Önde.
<laughs> Hey, aç.
Bekle. Evet. Açıyorum. Direkt açıyorum.
Dur ters ters şöyle.
Bir dakika dur dur. Kafam karıştı. Şöyle. Heh.
Yani. <laughs>
Ya.
Bu ne? Siyah. Sarı. <laughs>
<laughs> Ben oynadım bunu Barbie'lerle de.
Belli oluyor, belli. <laughs> Bayağı ilerleme var. Direkt aç. Yeter. Şöyle yapayım. Hı.
Ay ters yapmış.
Açıyorum.
Aç.
Hı. Yeter.
Nasıl yaptın?
<laughs> Ben, benim. Benim, hepsi benim.
Al şunları da.
<laughs> Ben açacağım.
Bol.
Buyur. Bak şey, siyahı yan koyacaksın ona göre. Yan çünkü orada. Sonra ben görmedim, bilmiyordum. Yok. Yaptım.
Hayır, üstünde olacak şöyle.
Üstüne değil, yan.
Bak böyle.
Aa evet. Gitti.
Benim de siyah ya, siyah gözükmüyor. <laughs> Açıyorum, açtım.
Hı, şimdi oldu. Kartımı alayım. Ben açacağım.
Dur senin tarafı koyayım ya.
Son bir kart açalım. Ondan sonra kartlarımızı sayalım. Bakalım kim kazanmış. Hepsini bitirmeye çünkü zamanımız yok o kadar.
Tamam. Açtım.
Hadi bakalım. Koy. Benim, benim. Hadi sayalım bakalım. Aa, kim kazandı ya? <laughs> bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört.
dokuz, sekiz, sekiz,
Kim kazandı?
sekiz, <laughs> on dört. Ben şuradan.
<laughs> Ben kazandım.
Aa bak benim eşim.
Arkadaşlar oyun çok eğlenceliydi.
Evet. Arkadaşlar siz de oynayabilirsiniz. Çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.